Merhabalar, neredeyiz efendim? Bugün ıssızlığın tam ortasında diyeceğim ama İstanbul'un tam ortasındayız. Neredeyiz? Ee, Vefa'dayız. Vefa sadece bir semt ismi değil. Bakın ortasında bulunduğum yer aslında Şehzadebaşı'na, Fatih'e, hemen arkamda Vefa'ya, biraz daha ileride Saraçhane'ye, biraz daha ileride neredeyse aşağıda Kumkapı'na kadar inen yolun ortası. O yolun başlangıcından bütün Marmara Park izleyicilerine bir merhaba diyoruz. Müthiş bir bölüm var karşınızda ve diyoruz ki Vefa sadece bir semt ismi değil, Vefa'nın kendisidir. Vefa sadece bir semt adı mıdır? Hayır, Vefa sadece bir semt adı değildir. Vefa aynı zamanda Vefa İdadisi olarak bin sekiz yüz yetmiş birde kurulan ve bin sekiz yüz yetmiş ikide eğitime başlayan efsane Vefa Lisesi'nin de içinde bulunduğu semtin adıdır. Neredeyse Türkiye tarihini yazmış, çizmiş ve Türkiye tarihine mal olmuş bütün ünlüler buradan geçmiştir diyebiliriz. Şimdi modern zamanlardan başlarsak en yakından rahmetli Kemal Sunal, Uğur Dündar, Müjdat Gezen, inelim aşağı doğru Yahya Kemal Beyatlı, Başbakan Şemsettin Günaltay. Daha o kadar çok fazla insan var ki yani hepsini tek tek saymakla bitirmek mümkün değil. Vefa Lisesi şu anda hem eğitime devam ediyor, bir yandan da eski sonradan eklenmiş bölümü de restore ediliyor. Yani semti gezdiğinizde Vefa Lisesi'nin mutlaka ve mutlaka havasını bir koklamalısınız. Çünkü Vefa Liseli olmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Efendim çok enteresan bir yerdeyiz. İstanbul'un tam da orta noktası. Bakın ne diyor? Şehzade Camisi'nin ana caddeye bakan tarafındayız. Şu gördüğünüz mavi granit taş buraya gelme öyküsü o kadar enteresan ki. Mimar Sinan buraya Şehzadebaşı Camii'ni yapmadan önce öyle bir yere koymalıyım ki tam da İstanbul'un merkez noktası olsun. Eski İstanbul'un merkez noktası Mimar Sinan tarafından metrelerce ölçülür. O metrajdan sonra gelinir bu noktaya varılır. Evet, burası yani nedir? Eski kent olarak bilinen İstanbul'un merkez noktasıdır. Merkez dediği tam orta noktadır. Orta noktaya konulan bu bir yirmi sekiz boyundaki mavi granit taş tarih boyunca her zaman İstanbul'un orta yeri olarak bilinmektedir. Büyük ustaya saygıyla her bölümde karşımıza çıkıyor.
Evet, geldik programımızın en sportif bölümüne, Vefa Spor Kulübü. İkinci Meşrutiyet'ten hemen sonra Zeki Baban tarafından kuruluyor ve yani kendi içinde üç dört tane birimi olmasına rağmen Vefa Spor Kulübü neredeyse futbolda çok önemli bir marka haline geliyor. Hala bizim için unutmadığımız markalardan bir tanesidir. Kendisini vefayla ve minnetle anıyoruz. Hemen yan tarafta da Küçük Pazar Spor Kulübü var. O da bin dokuz yüz kırk altıda kurulmuş. Vefa küçük gibi gözükse de İstanbul'a ve İstanbul tarihine, daha doğrusu Türkiye tarihine çok güzel imzalar bırakan enfes bir semt. Evet, seneler bin beş yüz kırkı gösterdiğinde Mısır Hıdivi Emin Nurettin Osman bin beş yüz kırkta şu arkasında vurmasıyla önemli olan bu camiyi yaptırır. Tabii cami zaman içerisinde e, doğal olarak depremlere, afetlere yenik düşer ama bir şekilde yeni restorasyonuyla Vefa'ya geldiğinizde ilk görmeniz gereken duraklardan bir tanesi. Minareye dikkat, nasıl vuruluyor? Gördüğünüz vurmayı ama tam bu olduğumuz alanı özetleyen ve anlamlandıran bir başka cami daha var. Hatta bir küçük örnek vereyim size. Yine Mimar Sinan'la karşılaşacağız. Şehzade Camii. Hadi oraya gidiyoruz. Tarihi dizilerden değil, bizzat bilenlerden dinlemenizde fayda var. İstanbul'un en anıtsal camilerinden bir tanesi Şehzade Camii. Aslında Şehzade Mehmet Camii'nin avlusundayız. Arkada görkemli ve anıtsal bir bina var ve her zaman olduğu gibi yolumuz yine Mimar Sinan'a düşüyor. Mimar Sinan, Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem e, Sultan'ın oğlu e, Veliaht Şehzade Mehmet için e, bu camiyi yapmıştır. Fakat daha sonra bu camiyi yaptıktan sonra daha büyük bir kubbe yapabileceğini düşünerek bu camiyi bizzat Kanuni adına değil Şehzade Mehmet adına armağan etmiştir. Ve e, önemli bir ayrıntı, Büyük Usta'nın tek tek plan uyguladığı, bir dahaki çalışmalarında asla uygulamadığı bu plan daha sonra kendi mimar torunlarına bir şekilde İstanbul'un her anıtsal camisinde kullanacak plan olarak miras bırakılır. Müthiş bir öyküsü var aslında e, caminin. Çünkü avlusunda bir dönem o çok izlenen dizide geçen isimlerin hepsi bir bir gömülü. Evet, Şehzade Mehmet Camii bin beş yüz kırk üç ile bin beş yüz kırk sekiz arasında inşa edilmiş ve Mimar Sinan'ın bizzat çıraklık eserim dediği bir camidir. Çıraklık eserine bakar mısınız? Sütunlar, revaklar, yazıtlarıyla birlikte hakikaten kendi çağının dışında sonraki çağlara da ışık tutuyor.
Evet, Şehzade Mehmet Camii'nin hemen arka bahçesine türbeler dizilmiş. Az önce de söyledim size. Ee, burada iki şehzade bir de sultan yatıyor. Ee, bunlardan üçü de biliyorsunuz Kanuni ile Hürrem'in çocukları. Ee, Mehmet tam ortada yatıyor, Şehzade Mehmet. Sağında Cihangir, e, Şehzade Cihangir var. Solunda da Hümaşah Sultan var. Medresenin olduğu yerin, daha doğrusu türbenin olduğu yerin hemen sol açığında da yine o ünlü dizide geçen, ismi geçen Rüstem Paşa'nın kabri bulunuyor. Ve Şehzade Mehmet Camii'nin hemen yanından Vefa'nın ara sokaklarına uzanan bu küçük sokakta Vefa gezimize devam ediyoruz. Vefalı insanlarız. Evet, vefa deyince aklımıza ne geliyor? Vefa Bozacısı geliyor. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş ve o günden bugüne e, aralıksız hizmet veriyor. İlginç bir yer, tam orijinal yerindeyiz. Aynı zamanda sirke de üretiyorlar. Hani bozacı müşahidi, şıracı derseniz şıra üretimi var mı bilmiyorum ama benim için en önemli şey Mustafa Kemal Atatürk'ün burada bizzat boza içtiği bardağının orada sergileniyor oluşu. Vefa Bozacısı'nın tam karşısında bir de Vefa Leblebisi var ee, ve bin dokuz yüz yirmi iki kuruluş tarihi. E biliyorsunuz boza neyle e, tadını buluyor? Üzerine atılan leblebiyle tadını buluyor. E, bozacı var, leblebici var, yanında sevda gazozcusu var, biraz ileride Vefa salepçisi var. Ama buranın leblebisi anladığım kadarıyla e, en eski, en kadim leblebi olarak da birçok müşteri buluyor. Kolay gelsin diyoruz ve çıkıyoruz. Sağ olun. Vefa'yı Saraçhane'ye, Saraçhane'yi Fatih'e, Fatih'i Şehzadebaşı'na, her tarafı birbirine bağlayan bir ikonik yapının önündeyiz. İkonik yapı dediğim burası Bozdoğan Su Kemerleri olarak biliniyor. Ee, Bizans İmparatoru Valens tarafından yaptırıldığı için aynı zamanda Valens kemerleri olarak da biliniyor. Ayakta kalabilmiş ender kemerlerden bir tanesi olduğu için de şehrin silüetine son derece yakışıyor. Yani içinde bulunduğunuz yarımadada hemen hemen her şey kendi tarihini sizin önüne getirip koyuyor.
Kemerlerden çok geçmişliğimiz vardır. İnşallah bir gün üzerinde hep birlikte yürürüz. Marmara Park A V M bunu da yapar mı derseniz yapacaktır elbet. Valens su kemerlerine, yaptıranlara ve buradan kentin su ihtiyacını karşılayan herkese geçmişte de olsa selam eder, yolumuza devam ederiz. Ne yaptık? Leblebiciyi çektik. Ne yaptık? Gazozcunun önünden geçtik. Ya burada kilo almadan şu sokaktan çıkabilirseniz ne mutlu. Tam bitirdik sokağı diyorduk ki aha tarihi Vefa Salepçisi. Abim nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür.
Tanıyalım seni.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Cumali.
Cumali Bey, e, tarihi Vefa Salepçisi de gerekiyordu zaten.
Tabii ki.
Ne kadar oldu açalı?
Burası on senedir ama eskiye dayanır tabii ki Eminönü'nde gelme üçüncü kuşakta.
Ha, üçüncü kuşaktan Eminönü'nden e, Vefa'ya geldiniz.
Üçüncü kuşak. Evet, evet Vefa'ya geldi.
Yerinizi buldunuz. O şey, o zaman reçete hiç değişmiyor abi.
Evet, yıllardır aynı devam ediyor.
Yıllardır aynı.
Sonra da
Nasıl? Genelde akşamları mı geliyor insanlar salep içmeye?
tabii akşamları çok yoğun oluyor burası. Bayağı bir kalabalık oluyor. Saat ilerleyen gece bir ikiye kadar buradayız.
Oo maşallah, yapıştır salebi.
Evet.
Güzel.
Tabii tam havası şu an tabii ki sezon da geldi.
Tam kış sezonunda geldi.
Kış sezondayız. Tabii, evet, salep.
Güzel. Ya çok e, ki ya salep nasıl yapılır diye sormuyorum ama burada iki üç kazan bitir, bitirebiliyor musunuz bir günde?
Şu an yetmiyor bile şu an bize.
Vallahi.
Evet, akşamları gerçekten çok yoğun oluyor, çok kalabalık oluyor burası.
Hı hı.
Yani bu kazanlar bile şu an bize yetmiyor yani.
Salep'in çok sağlıklı bir içecek olduğunu söylüyorlar.
Tabii bayağı bir faydaları var yani.
Özellikle. İçinde faydaları var.
Baş ağrısına, bağışıklık sistemi güçlendiriyor.
Oo.
Kurtlama, kurtlanmaya düşürüyor. Yani sinüzite iyi geliyor.
E tek başına ilaçmış be abi.
Yani bayağı bir faydaları var yani. Saysam saysam bitmez yani fayda.
Salepçi değil, dahiliye mütehassısı.
Yani öyle <laughs> illa ki.
Öyle diyor. Peki, hayırlı uğurlu olsun. Ee, bol kazançlar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugün Vefa'daydık. Valla Vefa güzel bir semt ismi olmakla birlikte gerçekten de güzel bir semtmiş. Peki, esas sorumuza gelelim. Buradan Marmara Park'a nasıl gideceğim? Efendim buradan yüz kırk beş T'ye binip Beylikdüzü'ne kadar gidiyorsunuz. Ve sağ tarafınıza baktığınızda Marmara Park size merhaba diyor. Bir dahaki bölümde kafayı nereden gösteririz bilemiyorum ama o zamana kadar hoşça kalın.